Merhaba.
Merhabalar Ahmetciğim.
Anlatsın.
Sağ ol annem, sen nasılsın?
Ayran sosası.
Evet, hayır pastası.
Son hafta ona yaptım az.
Evet. Oturalım hadi.
Hadi sohbete devam edelim orada.
Tamam.
Yusuf'cum gel. Getir kamerayı.
Gel annem, şöyle şöyle geç. Şöyle geç. Şöyle geç. Evet. Şöyle şöyle.
Gel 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 gel.
Buraya buraya gelsene.
Tamam.
Gel sohbet edelim böyle yan yana oturalım.
Gel gel.
Evet.
Lori.
Evet oğlum, hadi düşüncelerini paylaş bizimle.
32.
O zaman da kim olmadı?
Evet.
10 yaşında.
Nasıl oldu? Nasıl duydun?
Çok çok ağladım.
Çok ağladın, evet.
Çok duygulandım.
Duygulandın.
Ben çadırda çok ağladım çadırda.
Efendim?
Çadır çadır çadır.
Çadırda.
Çok ağladım.
Çok ağladın.
Ağacı bağladım.
Çok seviyor muydun?
Seviyorum.
Sana nasıl davranıyordular?
İyi davranıyorlar.
Son cuma günü beraberdik değil mi onlarla?
Evet.
Pazar günü deprem oldu.
Öldü.
Evet. Çok seviyorduk biz onları.
Çok seviyoruz.
Onlar da seni çok seviyordu.
Evet.
Allah rahmet etsin.
Gide.
Mekanları cennet olsun.
Gide.
Şimdi ben onlara Kur'an-ı Kerim de okuyacağım.
Tamam.
Tamam.
Bir Fatiha da okuyalım.
Ondan sonra ama keşke kola fanta almasaydık. Ha?
Bu son olmayan aldım. Bu son olmayan aldım. Bu son olmayan yaptığı için aldım.
Ne Müslüman olmayanlar için ya, kola, Coca-Cola ile Fanta'yı Müslüman olmayanlar için mi aldın?
Evet.
Aa evet. Ama biz Müslümanız değil mi?
Onu bu son olmayan aldım.
Elhamdülillah.
İnsan yanlış anlamasın.
Ha, evet.
Bir dakika 40 saniye oldu.
İnsan yanlış anlamasın.
İsrail yanlış anlamaz. Biz onlar için yapmadık.
İnsan yanlış anlamasın insanlar.
Evet, insanlar yanlış anlamasın.
Bu koku bu son olmayan aldım. Bu son olmayan.
Anladım. Müslüman olmayanlar için.
Ahmetciğim ellerini aç, biz de anneyle bir Fatiha okuyalım.
Evet.
Okumuyorsun, bu kadar sessiz oldu.
Amin.
Allah mekanlarını cennet etsin.
Allah hayrını kabul etsin Ahmetciğim.
Allah rahmet etsin.
Gide.
Allah hayrını kabul etsin.
Gide.
Amin.
Vallahi pastaların çok güzel. Bence çok güzel yapmışlar.
Bunu olmaz. Bu son olmayan öğretti.
Anladım. Onları yani Müslümanlar olmayanlar alabilir demek istiyorsun ama öğrettin.
Öğretti.
Evet, öğrettin. Tabii herkes senden öğrendi artık.
Biraz da bir konuşma yapın.
Burayı pastalarını
Ayrımcılık olması.
yaptık.
İnsan bu son olmayan bobu koltuğu, bobu koltuğu, bobu bobu bobu.
Aa, Müslüman olmayanlar mumlu kutlayabilir ama biz yok, değil mi?
Bu son olmayanlar.
Müslüman olmayanlar kutlayabilir mumlu.
Evet, Coca-Cola, Fanta, Pepsi.
Coca-Cola, Fanta da alabilir.
3 dakika olmak üzere.
Pepsi.
Pepsi de alabilir. Başka?
Bunu öğretmek istedim. Biz almayız.
Biz alamayız ama niye aldık?
Bu son olmayanı öğretmek için.
Sen almak istedin ısrarla.
Bu son olmayanı.
Ha, Müslüman olmayanları öğretmek için anladım.
Evet.
Teşekkür ederiz Ahmetciğim.
Ders nitelikli.
Ders nitelikli anladım, evet evet. Teşekkür ederim.
Biraz da konuşma yapın.
Evet.
Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz zaten.
Sohbet yani bir artist bir şey. Ya.
Tamam, hoşça kal Yusuf'cum.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşça kal, hoşça kal.